Tıklayın, haberiniz olsun.
تبشر إلى العاشر، تبشر إلى العاشر. هاي من ايد تلفين وهي من ايد تلفين، وحتى ليتي منتشر، حتى ليتي منتشر. لحلفوني بالله، لحلفوني بالله، الشوق ابدا من ابويا، والشوق ابدا من ابويا. ليل المغرب ما نمت، وليل المغرب ما نمت، وشاد علي الحافي، شاد علي الحافي.
Öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Arapça.
Arap.
Nereden buldunuz Arapça versiyonu?
Şöyle söyleyelim, Bedevi Arapçası. Bunu bir abimizin arabasında dinledik ilk önce. Biz de dedik üzerine güzel bir koreografi hazırlayalım. Hem farklılık olsun hem de sahneyi doldurabilelim onunla.
Anladım. Enteresan geldi tabii. Daha kalabalıktınız değil mi?
Evet, bir arkadaşımız trafik kazası geçirdi. 6 kişiydik. Erzurum'da sahne aldıktan sonra Silivri'de bir trafik kazası geçirdi.
İyi mi?
Şu anda iyi. O da büyük ihtimal evden bizi izliyor.
Ha iyi. İyi olsun da.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bana da ilginç geldi yani hem Bedevi Arapçasıymış hem uyum çok iyi geldi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İnşallah son 6'ya kalırsınız.
Peki sizi artık beklemek için kulise alıyoruz. Sağ olun arkadaşlar.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Tıklayın, haberiniz olsun.